Tabii her gün zor ama bazı günler, bazı dönemler daha zor geçiyor. İşte bir bayram arefesindeyiz. Alışverişe ihtiyaç var. Eski bayramlara özlem var. Ve Kurban Bayramı 3 gün sonra dar gelirlinin ete hasret olduğu ve geldiğimiz somut durumda çok ciddi sıkıntıların çekildiği, biraz önce birazdan ayrı ayrı değineceğim bir süreçteyiz. Kurban dayanışma demek, hiç şüphesiz kesen var ama kesemeyen çok var. Sofraları etle kavuşturmak, yoksul çocukları hiç değilse bu Kurban Bayramı'nda herkesin maalesef etten kavurmadan bahsettiği televizyonlarda yayınların yapıldığı bir sürede bir büyük dayanışmayı, kültürümüzde olan, dinimizde olan bir büyük dayanışmayı çok daha hassasiyetle yürütmek zorunda olduğumuz bir sürecin içindeyiz. Maalesef ekonomik şartlar toplumun en kırılgan kesimlerini en kötü şekilde etkiliyor. Eskiden kırılgan olmayan kesimler, eskinin orta direği şimdi yoksul, eskinin yoksulu derin yoksulluk içinde. Biraz rakamlara, bu iktidarın öncesine sonrasına baktık. 2002'de iyi bir kurbanlık koç 150 lira, asgari ücret 184 lira. Yani bir asgari ücretli, asgari ücretinin %25 altına bir kurbanlık koç alabiliyor. Bugün geldiğimiz noktada geçen sene koç 15 bin liraydı, asgari ücret 17 bin liraydı. Yani geçen sene bile asgari ücret koçtan biraz daha fazlaydı. Ama bu sene geldiğimiz noktada asgari ücret 22 bin lira, aynı emsal bir kurbanlık koç 25 bin lira. 2002'de en düşük emekli maaşı 2 kurbanlık koç alıyordu. En düşük emekli maaşını çeken emekli gidiyordu ve 2 tane kurbanlık koçu alıp geliyordu. Aylık 257 lira, koç 140 lira. Neredeyse 2 koça yetiyor. Boynuzundan tutuyor getiriyor. En düşük emekli maaşıyla. Bugün en düşük emekli maaşı 14.500 lira, kurbanlık koç 25.000 lira.
Yani herkes perişan oldu. Asgari ücretli %25 fazlasını alırken şimdi %15 eksiğini alıyor. Ama hele emeklinin durumuna baktığınızda iki koç alırken iki emekli bir koç alamıyor şimdi. Öyle bir noktaya gelmiş durumdayız. Ve şimdi emekli bayram ikramiyesi geldi. Emeklinin bayram ikramiyesi geçen hafta Erdoğan tarafından müjde diye açıklandı. İkramiyede bir artış yok. Müjde olan bayramdan önce ödenecek olması 4.000 lira. Buradan Türkiye'deki bütün emeklilere gösteriyorum. 2018 ilk aldığınızda 1000 lira bir kurbanlık koç alıyor. Net iyi bir koç alıyor ve 24 kiloda et alabiliyor. Bugün size verilen 4000 lira sadece 4 kilo et alıyor. Koçun ancak bir budunu alıyor. 2018'de bir koç alan emekli ikramiyesi bugün 4 kilo et alıyor. Geçen senenin ikramiyesi bile 7 kilo alıyormuş. İlk verildiğinde bir koç, düzeltiyorum, 2 sene önce 7 kilo et 2 but alıyordu. 2 sene sonra bir buta düştü. İşte emekli ikramiyesinin geldiği durum. İşte emeklinin AK Parti öncesi gücü, AK Parti sonrası gücü. Şimdi asgari ücrete ara zam diye DİSK'e gittim, TİSK'e gittik, Hak İş'e, Türk İş'e gittik. Herkes işçisi işverene haklısın diyor. İşçi temsilcileri işçi perişan diyor. Ve mutlaka asgari ücrete mutlaka bir enflasyon ayarlaması yapılması gerekiyor. Seçimden önce ne demişlerdi? Enflasyon çift haneye çıktığı için enflasyona mutlaka ara zam yapmak lazım. Geçen sene yaptık, ondan önceki sene yaptık. Bu sene de yapacağız. Hatta enflasyon yüksek olduğuna göre 4 kez yapmak lazım dediler. Mart'ta, Temmuz'da, Ekim'de ve Aralık'ta. Aralık'ta ana zam, 3 kere ara zam. Bu millet ilk turda karar verememişti zaten. Anayasaya göre Recep Tayyip Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı seçmemişti. İkinci turda da durdu, düşündü ve küçük bir farkla oy verdi. Ne biliyor? 4 kere asgari ücrete düzenleme yapacaklar biliyor. O günden sonra enflasyon 80'lere gitti, geri geldi. Mehmet Şimşek'in geldiğinde enflasyon %38, şu anda da %35,5. Arada da nerelere gitti geldi. %38 iken 4 ayarlama dediler.
Seçimden sonraki sene, geçen sene bir kuruş zam yapmadılar. 17.002 lirayla bütün seneyi geçirdiler. Şimdi 22.000 yaptılar. Hatırlayın, hedef enflasyona göre, yani gerçekleşen enflasyona göre yapsa en az 26.000 yapması lazım. 26.500. Biz 30 olması lazım diyoruz doğru enflasyona göre. 30 altında yokuz dedik. Bunlar 22.000 yaptılar ve şimdi Temmuz'da ara zam yapmamaya niyet ediyorlar. Bu düpedüz düpedüz asgari ücretlinin emeğini sömürmektir. Alın terini sömürmektir. Daha 19 Mart darbesinin etkilerinin yansımadığı kısımda bile, ki yansıyınca çok daha berbat bir durum ortaya çıkacak. Yansımadığı kısımda bile Erdoğan'ın hep övündüğü büyüme %2. Son 6 yılın en düşük büyümesi gerçekleşti. Bu yılın ilk 3 ayında, ilk çeyreğinde. İşin kötüsü tarımda %2 küçülme var. Sanayide %1,8 küçülme var. Son 6 yılın en kötü 3 ayını geçirdik ve ardından 19 Mart darbesiyle yaşanan ekonomideki büyük şok ikinci 3 aya yansıyacak şimdi. İşsizlik verilerinde Nisan ayında geniş tanımlı işsizlik 3,4 puan daha artıp TÜİK verisine göre %32 oldu. Geniş tabanlı işsizlik. İşsizler daha önce iş aradığı halde iş aramaktan yılmışlar, iş aramaktan vazgeçmişler. Geniş tabanlı işsizlik %32,2. 3 kişiden biri işsiz memlekette. Kadın işsizliği %40, genç işsizliği %37,5. Buradan bir kez daha söylüyorum. Ülke böyle yönetiliyorsa, yargı böyleyse, son yapılan genel seçimlerin verilen hiçbir sözü tutulmuyorsa, hatta ve hatta muhalefete demleniyorlar. Bunlar gelirse Demirtaş'ı bırak, Apo'yu bile serbest bırakacaklar deyip bunun üzerinden bir kampanya kurup da bugün asgari ücretliyi, emekliyi, işsizliği değil de terör örgütünün başıyla müzakereyi konuşuyorsan, bizim tutumumuz belli yıllardır ama millete verdiğin sözü tutmayıp yapmayacağım dediğini yapıyorsan meşru değilsin, o koltukta bir gün bile oturamazsın.